Evet, çok az kişi var. Hmm, Ben şimdi spordan geldim arkadaşlar. E, fitness'e gidiyorum ben zaten ama e, evde de e, biraz daha etkili olsun diye bir şey daha yapıyorum. Onu göstereceğim. E, birazcık belki insanlar gelir. Biraz bekleyelim. Hoş geldin. Şimdi arkadaşlar e, bir dakika. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Ben hemen getiriyorum ne söyleyeceğimi anlatacağım.
Şimdi arkadaşlar. Kaç kalmış? Yüzde on beş. Sporla ne kadar güzel gidiyor şarkı, değil mi? <laughs> Durun bir dur. Şimdi arkadaşlar pilates tahtası almıştım ben fakat hiçbir şekilde önermiyorum. E, alacaksanız eğer önermiyorum. Niye önermiyorum? Çünkü e, bir kere fitness'a gitmeden önce bacaklarım deli gibi kalınlaştı bunun yüzünden. Ve hiçbir şeye iyi gelmedi. O yüzden kesinlikle inanmayın. Yalanmış. Ben de evet geç anladım. E, fakat evde en iyi popo büyütme yöntemlerinden biri bu aletle yapılabilir mesela. E, nasıl olduğunu göstereceğim. Bunun dışında bir tane daha şey var. E, ne, hmm, hareket var. O da şuraya başınızın arkasına hareket, hareket. E, dumbbell'ı alıyorsunuz. Elinize de dumbbell'ı alıp o şekilde squat yapıyorsunuz. Evde en iyi e, popo çıkarma işleri bunlar. Anladınız mı? Şimdi diğerini göstereceğim. Niye göstereceğim? Çünkü ben evet spor salonunda yapıyorum ama e, henüz bir tane, yani sadece squat, hani böyle ağırlık değil. <laughs> Bir ağırlık alıyorum. E, ondan sonra yapıyorum hani şuralara ağırlık alıp işte. Hani uzun çubuklar var ya, ne deniyor, demirler var ya, onlarla yapıyorum ben. E, diğerlerini tam öğrenemedim. O yüzden yapmıyorum. <laughs> E, o yüzden evde de yapmam <laughs> gerekiyor şu anlık. Öyle.
Sonbaharım döktüm yaprak bu.
Son yap.
Ben de yangınlar gördüm, öylece bırak beni.
Şimdi.
Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Şimdi.
Ben de yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben de yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni.
Şunu da alalım.
Sen bana bakma, iyilik değil bu.
Bu şekilde.
Gidelim kazandı hileli bir oyun bu. Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu.
En güzel halıya sıkıştı.
Ben sonbaharım döktüm yaprak bu. Ben de yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ben de yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben de yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ben de yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ben de yangınlar gördüm, öylece bırak beni.
Oh, çok yorulmuşum. Ah.
Ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Spordan geldim ya. Ah. Spordan geldim, inanılmaz yorgunum. Şimdi bu, bu alet hiçbir işe yaramıyor. Dediğim gibi sadece poponuz biraz büyüyor. Onun için de bence almanıza gerek yok. Ama ben evde olduğu için kullanıyorum. Ben iyi gelecek tüm vücuduma diye aldım. Bacaklarım deli gibi kalınlaştırdı. Hiçbir boka yaramadı kendisi. Pilates tahtası. Bunun dışında şu da çok işe yarıyor. Hop. Ay. Bak ağırlığım şimdi odamda ama bayağı bir e, onu dökmüşüm. Yani içindekiler şurası parçalanmış. Poşette onu sonra alırım. Hop. <laughs> Bunu alacağım. Düşürmemeye dikkat etmekle birlikte.
Bu şekilde squat. Ama bu tabii hiç hafif yani. Bu da diğer popo çıkaran hareket. Ben yorulmuşum, yapabileceğim sandım. Yapamadım. Of. Oh. Çok yorgunum. Ich bin sehr müde. Ay. Şimdi şu gözümün önünde de iki tane benim faydalandığım şey duruyor, cihaz. Giderken unutmuşum. Bir tanesi bu. Babam altmış beş yaşında, kırk yaşında gösteriyor bununla. Ciddi söylüyorum bu arada. Bununla da üstünden geçiyorum. Ama bayağı bir mor kalıyor. Yani böyle şey gibi kalıyor. Şöyle yapıştırıp böyle. Fakat biraz kaldırıyor. Yani hani gençleştirme olayı bunda. Ee, daha çok kaldırma olayı bunda. Fakat kırışıklıklar için ben e, Pro muydu ya? Pro sekiz miydi? Pro dokuz. Pro dokuz almıştım. E, yüz gençleştirme cihazı yüzümü bok gibi yaptı. Hani nasıl diyeyim, çirkinleştirdi falan. Gençleştirme de özellikle, ama çizgileri babamın tamamen geçirdi. O yüzden bu çizgileri tamamen geçirmiyor. Ben şey alacağım arkadaşlar. Ne alacaktım ben ya? Alacağım şey unuttum. Ne alacaktım ben? Robix. Robix sıfır yedi e, cihazı var. O sanki gençleştirmiyor da kaldırıyor yani. Bayağı kaldırıyor. Kaş böyle tık tık at- atarak böyle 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 <laughs> kalkıyor filan. Ee, tabii tüm vücuda yapılıyor. Bu mesela tamam vücudu kaldırır ama kırışıklıkları iyi gelmez. O kırışıklık için de çok etkili. Ee, şimdi sadece yüzümüz değil de yüzümüze de ben estetik yaptırıyorum ama estetik dediğim P R P. Ee, kök hücre gibi bir şey işte. Ondan sonra ama diğer yerlerimiz kolajen içmek lazım. İyi kolajen, iyi kolajen inanılmaz güzel bence. Ee, hap olarak alıyorum ve her gün içiyorum. Niye her gün? Çünkü vücudumuzda kolenazı mi, kolajenazı mi, sürekli kolajen yıkımı varmış. Dolayısıyla mecbur içmek durumundayız. İyi. Sadece iyi. Ee, biraz e, Almanca yapalım. Şimdi hiç kimse kalmayacak. Zaten kimse yok. Niye kısıtlandım benim sayfam? Hiç kimse gelmiyor bu aralar. Kısıtlanmış.
<laughs> Bir an mor açacağını unutmuşum. Ee, bu arada arkadaşlar kanalı takip edin kızlar. Kızlar varsa. Ee, niye takip edin biliyor musunuz? Ne diyeceğimi unuttum. Ben ne aldım Trendyol'dan? Gamze yapıcı alet aldım. Yurt dışındakiler işe yarıyor diyor aynı aleti. Türkiye'dekiler işe yaramıyor. Hangisi doğru söylüyor? Bence kesin Türkiye'dekiler <laughs> doğru söylüyor. Ama Gamze yapıcı alet aldım. Benim şurada çok az bir Gamze denilir mi ona? Gamzem var şurada. Gördünüz mü? <laughs> Hı. Hı. O sesten. Burada da hafif var. Tamam. <laughs> Buydu. Şimdi de Almanca'ya başlayalım. Başlıyoruz. Bu arada son bir e, tüyo daha vereceğim kızlara. Eczane, ha, bir tane çok güzel beyazlatıcı buldum. Öyle böyle güzel değil. Ay neydi arkadaşlar? U Anzo muydu? U, Uanzo mu bir şey ama söyleyeceğim sonra. E, neydi ya? U'la başlıyor. U'la başladığını bilmek de güzel. Deli gibi beyazlatıyor. E, eczaneden aldığım şey de beyazlatıyor. Onun kadar beyazlatmıyor ama o bir de şeyi vaat ediyor. Vaat ediyor. Vaat ediyor. E, koltuk altının beyazladığını bakalım ben alınca onu da göreceğiz. Son olarak son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Ha, bu arada saçım niye bu kadar pürüzsüz görünüyor? Yanık, süpürge gibi biliyor musunuz? Normalde süpürge gibi. Ama söyleyeyim niye? Quality Quality Life Life Quality Quality Life <laughs> serum saç bakımı için onu yaptım. Ee, ıslakken daha etkili oluyor fakat saçım ıslakken hiçbir şekilde taranmıyor. Sadece kuruyken böyle parlak, sanki hiç yanık gibi durmuyor arkadaşlar. Huu. Ama ben şey alacağım. Ee, Allah'ım ben ne kadar alışveriş yapıyorum her gün. <laughs> Ne alacaktım? Ne alacaktım? La, La Roche. La Roche'nin e, saç yanıkları aman e, bir de, de bayağı uzattı quality. Biberiye çok hızlı uzatıyor fakat saçları döküyor. İnanılmaz saç döküyor biberi ve inanılmaz derecede saçını kurutuyor. Biberiye suyu sakın yapmayın saçınıza. Şey, La Roche'nin e, şeyini alacağım. Saç çıkarması için. Niye? Çünkü benim saçlarım iyice döküldü. Bakın bu çok az önde var ya, bu saçımın tamamı arkadaşlar. Tüm saçım döküldü. Saçımda arkada hiçbir şey yok. Şu kadarcık. Bakın geriye attığımda hiçbir şey kalmıyor.
Çünkü çok boyadım. O yüzden. Şimdi şarjım da azaldı. Ah, konuşamıyorum. Azaldı, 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 azaldı. <laughs> Şimdi arkadaşlar, e, gündüz, bakın şimdi e, sayılar e, yirmi on beşe düşecek. Almanca yapacağız ya. Şimdi arkadaşlar gündüz değil de böyle öğle vak- akşamüstü <laughs> vakitlerinde e, bir şey öğrenmiştik. Ben de unuttum. Türkçesini hatırlarsam devamı gelecek. Emir kipiydi. Bir dakika. Emir kipi, emir kipi. Ebeveynine benden selam söyle. Bitti. Bitti. <laughs> Neydi arkadaşlar? Hatırlayanlar var mı? Ee, var mıydık o derste? Bir hatırlayalım. Şimdi hatırlama sistemini de size farklı şekilde, şekilde yaptıracağım. Ünlem olduğu için söyleyemem. Emirhan, evet sen siktirip gideceksin. Şimdi. <laughs> Benim kanalıma kendi girmiş. Bir de artistlik yapıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle hatırlayalım. Nasıl bir resim çizmiştik? Ee, selamlamak emri neydi? Selamlamak ne demekti Almanca'da? Resimle beraber hatırlayınız lütfen. Çizdirdiğimiz resimle. Hı hı. Yazabilirsiniz bu arada. Neydi? Dışınızdan söyleyin en azından. Evet. Şöyle bir hatırladığımızda selam vermek, yani selamlaşmak anlamı taşıyordu. Aslında grüßen, çünkü Almanca'da bütün fiiller en takısı alınca mek mak olmuş oluyor. En takısı da orada grüßen, ın diye okunuyor. E, selamlaşmak grüßen. Fakat emir veriyoruz grüße, grüße. E, lütfen ne demekti? Zaten yani onu biliyorsunuz. Bitte. E, ailene. Hı hı. Bir hatırlayalım. Aileneyi e, nasıl çizmiştik? Herkes hatırlasın. Ailene nasıl çizmiştik? Şöyle lütfen hayal gücümüzü de kullanıyoruz. Ailene, aileme değil. Tamam. Almancası neydi arkadaşlar? Was bedeutet das auf Deutsch?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok psikopat var ya. Alacağım bunları bir kafasına, tövbe tövbe ya. Evet arkadaşlar. Ailene derken nasıl söyleyeceğiz? Deine Eltern olacak. Grüße, çok bağırdım. <laughs> Grüße bitte. Deine Eltern. Ee, ne dedik? Ailene benden selam söyle. Kalpten selam söyleyelim arkadaşlar. Şimdi kalpten nasıl çizmiştik? Kalp çizmiştik. Aklınızda kalbi hayal ediyorsunuz. Hı hı. Neydi? Ganz herzlich. Ganz herzlich. Sonuna artık selam, benden selam, bir dakika. Ne dedik? Benden. Evet, benden e, Almanca'da nasıl yapmıştık? İnsan çizmiştik. Yani benim. Benden. Evet, hatırladık. Von neydi? Von mir. Von mir. Yani arkadaşlar Grüße bitte deine Eltern. Benden kalpçe. Evet. <laughs> E, ganz herzlich von mir. Şimdi bunu öğrenmiştik. Bir de başka bir şey öğrenmiştik. Neydi arkadaşlar? Seyahat etmek Almanca'da neydi? Bir şöyle bir keşke görürsün desin. Neyse. Niye seyahat etmek diyorum ki, Türkçe hayal ettiniz. Neyse, grüßen, selam vermek. Aman, grüßen nereden çıktı? Yarın. Tamam. Şöyle Abreisen'ı hayal edelim kafamızda. Abreisen. Hmm. Hmm. Beynimde kuruyorum. Çizmiştik ama ben hatırlamanız için. Evet, seyahate çık ama yola çıkmak, yani seyahat çıkmam gerekiyor. Gerekmek Almanca'da neydi? Bir şöyle hatırlayalım. Ne çizdiyseniz. Hı hı. Yani ben şöyle düşünüyorum. Ekmek ve su benim için gerekli. Zorunda olmak. Ee, yanına da yazmıştık. Zorunda olmak müssen diye söylemiştik. Ee, Almanca'da ich yani hı hı, hayal edelim. Evet, ben demek Almanca'da ich. Müssen'ı ich'e göre çekimleyiniz. Hı hı. Wasser und Brot. Ich'e göre çekimledik. Ich muss oldu. Ich muss. Ee, Morgen'ı kafamızda çizdiğimizi hatırlıyoruz.
Hı hı. Ben şöyle yapmıştım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe demiştim. Ben pazartesideydim. Salıyı yuvarlak için alıyorum ve morgen yarın demekti. Böyle beynimde hatırladım. Ich muss morgen, morgen hmm, saat sekizdeyi Almancası um acht Uhr'ydı değil mi? Um acht Uhr'yu bir hayal edin. Oraya, oraya, dırt, dırt, dırt. Tamam. Um acht Uhr abreisen'da şey yaptık. Evet, peki cümlemizin tamamını lütfen. Yani otele gittiniz. Orada resepsiyonisti düşünüyorsunuz, kendinizi düşünüyorsunuz ve yarın yolculuk e, yapmak zorundayımı e, bir şöyle hayal edin. Neydi? Neyi hayal edeceğiz biz? Cümlenin tamamını alayım. Evet, cümlenin tamamını alayım. Was lebst du mu diyorsun? Wo lebst du mu diyorsun? Ich muss morgen um acht Uhr abreisen. Yarın e, seyahate çıkmak zorundayım. Hmm. Ya yola çıkmak zorundayım gibi hani. Şimdi e, bunu hayal ettik. Bir de şeyi hmm, diğerini hatırlayalım. Diğer cümlemiz neydi? Herkes e, diğer cümleyi lütfen tamamını çizsin. Tamamını çiz. Ben çizdim. Hızlı yapıyoruz. Yanına da tümünü yazın. Evet arkadaşlar, tamamında Almanca'nın ben bu şekilde yaptım. Yani bir resepsiyonist e, ve yolcu yarın yola çıkmak zorundayım diyor. Ich muss morgen um acht Uhr abreisen diye yazdım. Sadece bu tekrar dersiydi ve devam ediyoruz. Başka bir cümleyle devam edeceğiz. O zaman iki cümle öğrendik. Ich muss morgen um acht Uhr abreisen. E, bunu öğrenmiş oldunuz. E, diğerini hatırlayayım. Türkçesini hatırlayayım. Hep unutuyorum çünkü. Bir dakika. Selam söyle benden e, ailene. Evet arkadaşlar. O neydi bir hatırlayın bakalım. Evet, ben de şunu yapayım bu arada. Bayılıyorum buna ya. Biraz kızartıyor. Ben de sivilce yapıyor. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Bakın. Bak şurada kocaman sivilce çıkmış. Niye? Çünkü ben temizlemiyorum. Evet.
Hızlı yaptım. Ders yapacağımız için. Çok iyi gençleştiriyor. Ama dediğim gibi böyle sarkı bayağı bir toparlasa da böyle tamamen germiyor. Hani çok aşırı derecede geriyor ama tam değil yani. Birazcık şöyle kalıyor yüzünüz gerikse. Gerik değilse. Gerik. <laughs> Ondan sonracığıma şurada birazcık üstüne yapınca o da etkiliyor ama biraz ım, morartıyor hemen. Ee, neydi onun adı? Şununla bence Robix A sıfır yedi kullanılmalı. E, bunu gerek olmaz onu kullanınca. O yüzden ikisi. Çünkü bunun gerçekten çok iyi gençleştirici huyu var. <laughs> Yani on beş yaş, yirmi yaş. Şaka yapmıyorum. Ne diyeceğim unuttum. Hmm, yeni şeyler öğreneceğiz. Of, hemen hemen sivilce mi yaptın acaba? Bir temizlesem iyiydi. Bak şurada kocaman sivilce çıkardı. Bu mu yaptı, bu mu yaptı? Hatırlamıyorum. Aşkından ölsem ölsem yine değişmem. Şarjım biterse sıçarız. Kalkıyorum o yüzden. Wo kann ich Geld wechseln? Wo kann ich Geld wechseln? Yani arkadaşlar ben parayı nerede değiştirebilirim? Yani işte euroysa nerede Türk yapabilirim mesela? Wo nerede? Evet. Wo kann ich Geld wechseln? Şimdi arkadaşlar bekleyin. İyi. Şarjım aletimi götürdüm mü? Of. Yanıyor içim, yanıyor.
Arkadaşlar yanlışlıkla kapandı. Açılmıyor. Çok ilginç.